Bir kere Zonguldak'a gitmiştim. Yıllar önce. Karanlıktı abicim. Kömür madenlerinde çalışıyordum o zamanlar. Girizu patlar, herkes ölür. Geriye kalanlar çalışmaya devam eder. Yine Girizu patlar, yine herkes ölür. Geriye kalanlar çalışmaya devam eder. Ama bir gün geldi ki kravatın icadını açıkladım abicim. Kravat abicim, boyun bağı. Hani kravatsız girilmez derler ya, işte oradaki kravat. Madendeydik abicim. İneli on saat olmuştu. Hepimiz öksürüyorduk. Birisi başlıyordu kısa bir öksürük solosu geçmeye derken bir üçüncü, dördüncü derken onlarca, yüzlerce, binlerce insan öksürmeye başlıyordu. Senfoni gibi. Feci bir durum abicim. Bildiğin gibi değil. Orada, o gün aklıma geldi abicim. Kravat abicim. Boyun bağının icadını icat ettim orada yerin yedi kat dibinde. Şöyle dedim kendime. Uygar insan öksürmez. Doğrudur ha. Kaç yüz kere gözlemlemişim, o herifler hiç öksürmüyordu. Karıları da öksürmüyordu, çocukları da. Çünkü uygardılar. Neden uygardılar abicim ve neden biz uygar değildik ve ha babam öksürüyorduk ha? Sorarım size. Ulan dedim kendi kendime içimden bağırarak, biz neden öksürüyorduk durup dururken? Dokuzuncu koridorda bir patlama oldu abicim. Ben bunları düşünürken. Bütün galeri çökmüş. Ertesi gün öğrendim kırk dört ölü, yaralı filan yok. Zaten o meslekte ya ölürsün ya da yaşarsın. İkisini de öksürerek yaparsın ama. Ama neden? Neden? Neden öksürüyorduk acaba? Uygar değildik. Neden uygar değildik? Kravat takmıyorduk çünkü. Anlaman gerekiyor abicim. Kravatlılar öksürmez. Bak anlatayım. Yıllarca, yüzyıllar önce kravatın icadından epey önce kömüre ihtiyaç duyan bazı insanlar, bazı ince insanlar boğazlarına kömür tozu kaçmasın diye boyunlarına bez parçaları bağlamaya başladılar. Basit bir eylemdi bu ama koskoca bir tekstil mensucat sanayi doğdu bu gereksinimden. Bez parçaları pahalıydı. Yerin yedi kat dibinde kendi ciğerini tükürmek ucuzdu. Dolayısıyla herkes boynuna dolayamıyordu şu medeniyet yularını. Kravat takabilenler yeryüzüne çıktılar. Takamayanlar yerin altında kaldılar. O gün orada bunu açıkladım herkese. Kravat kömür tozları boğazına kaçmasın diye icat edilmiş ve son derece uygar bir alettir.
<laughs> İşime son verdiler abicim. Ben de buraya döndüm. Yine, yine. Kravatın icadı ve muhtelif kullanışı diye bir kitap yazdım. Yazmak isterim yani. <laughs> Kağıt kalem zor bulunuyor buralarda. Kravat gibi namussuzum. İşte böyle. Kravat kömür madenlerinde icat edilmiştir.